Hiç etmez bid'atı bunlar izafet. Sünnetin zıttı bid'attir. Dinde olmayan şeyleri dine sokmaya bid'at denir. Şimdi ben mi biraz çıldırdım bilemiyorum. Hocalarımızdan gördüğümüz, kitaplarda gördüğümüz sol elle yenmez, sol elle içilmez. Ya kardeşim ya, oturuyorsun bir meclise, bakıyorsun ki hocalar meclisi olabiliyor, dervişler meclisi olabiliyor. Sofrada bakıyorsun sağ el sol el karışık gidiyor. Ya bir insan hassasiyeti olmayacak mı? Sünnet bid'at hassasiyeti olmayacak mı? Sol eliyle yemeyin içmeyin diyorsa benim peygamberim sallallahu aleyhi ve sellem, ben sol elimi yemekte nasıl kullanabilirim? Hocam işte sağ elim meşguldü. Yani hayırdır, savaşa mı gidiyordun yani? Acelen ne? Kaç dakika kaybedecektin? Biraz beklesen, sağ elini boşaltsan da Allah muhafaza insan ayakları da ağzına yetişecek olsaydı o zaman sağ el, sol el, sağ ayak, sol ayak, ağzı nasıl yetiştirecekti bu işleri <laughs> bilmem ki. İyi ki ayaklarımız ağzımıza yetişmiyor. Acelen ne kardeşim ya? Bu işin bir usulü vardır, sünneti vardır. Ona dikkat etmek lazım.